Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sıfırdan YouTube kanalı nasıl açılır ve kanal ayarları nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz. Bunu göstereceğiz. Az sonra uygulamalı olarak göstereceğiz. Arkadaşlar biz bu kanalda köy hayatıyla ilgili, doğayla ilgili videolar paylaşıyoruz. Aynı zamanda sosyal medyayla ilgili de videolar, içerikler üretiyoruz. Bu videonun devamı da gelecek arkadaşlar. Sadece bir videoya sığdıramayız. Bir iki video olabilir. YouTube'da kanal açmalı mısınız? Kesinlikle açmalısınız. Bu sorunun cevabı kesinlikle açmalısınız. Yaşınız her ne olursa olsun arkadaşlar, genç olabilirsiniz, orta yaşlı, ilerleyen yaşlarda olabilirsiniz. Eğer ki böyle bir merakınız varsa kesinlikle YouTube'da kanal açmalısınız. Ne tür bir içerik üreticisi olacaksınız? Bu önemli. Yani YouTube kanalınız ne üzerine olacak, ne içerik üreteceksiniz, ne tür içerikler paylaşacaksınız. Öncelikle buna karar vermelisiniz. Özel bir yeteneğiniz vardır. Mesela sporcusunuzdur. Yaptığınız sporla ilgili videolar paylaşırsınız. Spor kanalı açabilirsiniz. Siyasetle ilgili bir kanal açabilirsiniz. Veya çok iyi yemek yapıyorsunuzdur. Yemek videoları paylaşırsınız veya sadece günlük vlog tarzında videolar paylaşabilirsiniz. Gezi videoları paylaşabilirsiniz. Öncelikle ilk yapmanız gereken, kanal açmadan önce ilk yapmanız gereken buna karar vermek. Yani ne yönde içerik üreteceksiniz, ne yönde bir içerik üreticisi olacaksınız YouTube'da, buna karar vermelisiniz. Arkadaşlar ne yönde kanal açacağımıza karar verdik diyelim. Nasıl kanal açacağız? Bir tane Gmail hesabımız olması gerekir. Gmail hesabınız yoksa arkadaşlar yeni bir Gmail hesabı açabilirsiniz. Kendim için dersiniz, genelde bu şekilde alınır. Buradan bir tane Gmail hesabı oluşturun arkadaşlar ve Gmail hesabınızın şifresini de mutlaka bir yere not alın, unutmayın. Gmail hesabınız size arada lazım olabilir, mail gelebilir, doğrulama maili gelebilir. Yani Gmail hesabınıza giriş yapabiliyor olmanız gerekir arkadaşlar, bunu unutmayın. Buradan isim soyisim, mesela atıyorum Ali dedik. Bu isteğe bağlı, yazmayabilirsiniz soyisim. Buraya doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Rastgele bir şeyler yazdık. 1970 dedik. Cinsiyet erkek dedik. Sonraki. Buradan bir Gmail hesabı oluşturuyorsunuz. Mesela böyle yazdık. Kabul etmedi. Bir tane daha 7 ekleyelim. Evet, bunu kabul etti. Bir tane şifre oluşturuyorsunuz. Daha sonra aynı şifreyi buraya da yazıyorsunuz. Şifrenizi unutmayın arkadaşlar. Bu Gmail'inizin şifresidir. Şifrenizi ve Gmail hesabınızın ismini bir yere not edin. Şifremizi de oluşturduk. İleri diyoruz. Telefon numarası istedi. Numaranızı buraya yazıyorsunuz. Telefon numaranızı veya herhangi bir numarada yazabilirsiniz.
Telefon numaramızı girdikten sonra telefonumuza bir tane kod gelecek. Kodu girdikten sonra hesabımızı, Gmail hesabımızı almış olacağız. Daha sonra arkadaşlar Google'da hesap açacağız. İsterseniz böyle açılmış olan bir hesaba da gelip buradan hesap değiştir diyerek, hesap ekle diyerek yeni bir Google hesabına giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra kanalımızı oluşturacağız. Google'da oturumumuzu açtık. Şimdi kanalımızı oluşturacağız. Şuradan direkt YouTube'a geçiş yapabilirsiniz veya şuraya YouTube'da yazarak gelebilirsiniz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar bakın şuraya tıklıyorsunuz. Kanal oluştur diyor. YouTube kanalımızı buradan oluşturuyoruz. Oluşturmaya başlıyoruz. Buraya isim yazıyorsunuz. Kanalınızın ismini buraya yazıyorsunuz. Bunu daha sonra değiştirebilirsiniz. Buradaki her şeyi daha sonra değiştirebiliyorsunuz ayarlardan. Mesela biz ne diyelim arkadaşlar? Biz deneme yazalım. Deneme yazalım. Buraya kullanıcı adı deneme diyelim. 01 diyelim. Bakalım kabul edecek mi? Etmedi. Şöyle olabilir diyor. Bir tane daha bir ekleyelim. 011 olsun. Kabul etti. Deneme 011 kullanıcı adımız oluyor. Kanalımızın ismi deneme. Kanal oluştur diyoruz. Bu şekilde kanalımızı oluşturduk. Tabii ki ayarlarını henüz yapmadık. Şu an kanalımızı açmış olduk. Bakın kullanıcı adımız burada. Kanalımızın ismi burada. Şimdi bunun ayarlarını yapacağız arkadaşlar. Ayarlarını nasıl yapacağız? Şuraya tıklayarak kanalınıza fotoğraf yükleyebilirsiniz. Yani şunun gibi profil fotoğrafı yükleyebilirsiniz. Şu fotoğrafınızı da arkadaşlar yine kanal ayarlarından yükleyebilirsiniz. Kanalı özelleştir diyerek markalamaya tıklıyorsunuz. Şuradan fotoğraf yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan yüklüyorsunuz onu. Buradan da profil fotoğrafı yine yükleyebiliyorsunuz. Kanalınıza geri dönmek için şöyle buraya tıklıyorsunuz. Kanal diyorsunuz. Buraya kendi fotoğrafınızı koyabilirsiniz veya kanalınızla ilgili fotoğraf koyabilirsiniz. Bir tane yükleyelim hazır fotoğraflardan. Şöyle fotoğraflar arasında bir tane WhatsApp fotoğrafı buldum arkadaşlar. Onu şöyle yüklüyorum şimdilik. Şöyle ayarlamasını buradan yapabilirsiniz. Hangi boyutta yüklemek istiyorsanız. Şöyle bitti diyoruz. Yayınla diyoruz. Kanalımızın profil fotoğrafı şu olarak görünecek şimdilik. Bu şekilde kalsın. Bir tane de şuraya yükleyelim. Fotoğraflar için de arkadaşlar Canva sitesini kullanabilirsiniz. Ücretsiz fotoğraflar buradan oluşturabilirsiniz. Her türlü görsel oluşturabiliyorsunuz.
Buradan ücretsiz içerik üretebilirsiniz. Ücretlileri de var tabi. YouTube videolarınıza küçük fotoğraf da oluşturabilirsiniz. Instagram'a fotoğraf da buradan oluşturabiliyorsunuz. YouTube'a banner oluşturabiliyorsunuz. YouTube yazalım. YouTube banner çıktı zaten. Mesela şunu alalım hemen. Siz düzenleme yapabilirsiniz. Şunlar bakın ücretlidir. Pro yazanlar. Ücretsiz olanlardan bir tane alalım. Üzerinde düzenleme de yapabiliyorsunuz. İstediğinizi buradan alabilirsiniz. Ücretsizlerden tabii ki. Şimdilik biz şunu alalım. Şablonu özelleştir diyelim. Bu işler kolay değil arkadaşlar. Bayağı bir zaman harcamanız gerekiyor. İndir diyelim. Bakın bir tane fotoğraf oluşturmak için nerelere girmeniz gerekiyor. Şöyle indirilenlere geldi. Şimdi kanalımıza gelelim. Bakın az önce yüklediğimiz fotoğraf buraya geldi. Kanalı özelleştir diyelim. Şuradaki görünen fotoğrafımızı yükleyeceğiz. Markalama diyelim. Yükle diyelim. Şuradan yüklüyoruz. İndirilenlerden yüklediğimiz fotoğrafı aldık. Şimdi masa üstünde şu şekilde görünecek arkadaşlar. Bakın şu şekilde görünecek. Şu kısım görünecek. Mobil cihazlarda sadece şu kısım görünecek. Şu anki görünen kısım. TV'den izleyenler için komplesi görünecek bu fotoğrafın. Bitti diyelim. Buna göre ayarlama yaparsınız. Yayınla diyelim. Kanalımıza geri dönelim. Evet, fotoğrafımız geldi. Profil fotoğrafımız da oldu. Banner fotoğrafımız da oldu. Tabii biz herhangi bir düzenleme yapmadan olduğu gibi öylesine yükledik. Mesela WhatsApp'la ilgili diyelim içerikler üretiyorsunuz. Böyle bir WhatsApp fotoğrafı profilinize koyabilirsiniz. Veya ne yönde kanalınızda içerik üretiyorsanız ona uygun banner fotoğrafı ve profil fotoğrafı koyabilirsiniz. Nasıl koyulduğunu da az önce gösterdik. Kanalı özelleştire giriyorsunuz. Markalamaya giriyorsunuz. Buradan profil fotoğrafınızı, banner fotoğrafınızı değiştirebiliyorsunuz. Kendinize uygun şekilde değiştirirsiniz arkadaşlar, koyarsınız. Şimdi kanalımızı oluşturduk arkadaşlar. Artık kanalımıza içerik üretmeye başlayabiliriz. Yani video yüklemeye başlayabiliriz. Diğer ayarlarını yapmadan hemen sizler arkadaşlar video yüklemeye başlayın. Videolarınızı yükleyin. Videolarınız izlenecektir. Diğer ayarlarınızı daha sonra da yapabilirsiniz veya şu anda yapabilirsiniz ama önemli olan video yüklemektir, içerik yüklemektir, içerik üretmektir. Her gün video yüklemeye çalışın. En az 2-3 günde bir video yüklemeye çalışın. Her gün yüklerseniz, uzun video her gün yüklerseniz kanalınız daha çabuk büyüyecektir. Kanalınız daha çabuk ilerleyecektir.
Günde birkaç tane short videosu, bir tane de uzun video yüklerseniz kanalınız yavaş yavaş büyüyecektir. Öyle hemen de arkadaşlar büyümesini beklemeyin. Biraz bu süreç uzun olacaktır. Peki ne zaman para kazanacaksınız? Şimdi gelelim arkadaşlar en güzel yerine. Kanalınız ne zaman para kazanır? Kanalınız ürettiğiniz içeriklerden para kazanabilmesi için arkadaşlar en az 1000 aboneniz olması gerekir. Birinci kural bu. Kanalınız 1000 abone olana kadar ürettiğiniz içeriklerden para kazanamazsınız. En az 1000 aboneniz olması gerekir ve de 4000 saat, son bir yılda 4000 saat izlenme almış olmanız gerekir. YouTube Studio'ya giriyorsunuz. Buradan görüyorsunuz ne kadar izlenme aldığınızı, ne kadar aboneniz olduğunu. Şöyle geliyorsunuz, para kazanmaya tıklıyorsunuz şuradan. Bakın şunları sağlıyor olmanız gerekir. Para kazanmanızın açılması için, reklamlardan para kazanmanızın açılması için 1000 aboneniz olması gerekir. Son 365 günde, yani bir yılda, son bir yılda 4000 saat izlenme almış olmanız gerekir ki para kazanmanız açılsın. Bu şartları ne zaman sağlarsanız arkadaşlar o zaman kanalınızın para kazanması açılır ve videolarınızdan o zaman para kazanmaya başlayabilirsiniz. O yüzden bu şartları en kısa zamanda sağlamaya çalışmalısınız. Bunun için de arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi günde bir tane uzun video, uzun video dediğimizde 4-5 dakikalık olur, 7-8 dakikalık olur. İlla uzun video dediysek 20 dakikalık, 30 dakikalık videolardan bahsetmiyoruz. Günde bir tane uzun video yüklemeye çalışın. Birkaç tane de kısa video, short video yüklemeye çalışın arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyin. Her gün bir video yükleyemiyorsanız bile arkadaşlar 2-3 günde bir tane uzun video yüklemeye çalışın. Özellikle ilk zamanlar bunları yapmaya çalışın arkadaşlar. Kanalınız belli bir seviyeye gelene kadar bunları yapmaya çalışın. En kötü ihtimalle 2-3 günde bir uzun video yükleyin. Arkadaşlar imkanınız varsa kanalınızın linkini diğer sosyal medya platformlarında paylaşın. Diğer sosyal medya platformlarından buraya izleyici çekmeye çalışın. Kanalınıza izleyici çekmeye çalışın. Özellikle Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube kanalınıza izleyici çekmeye çalışın. YouTube kanalınızı oralarda paylaşın. Hikayede paylaşın. Instagram hikayede sık sık paylaşın. Linkini bırakın. Buraya gelsinler. Linke tıklayarak buraya gelsinler. Kanalınıza abone olsunlar. Bu şekilde yaparsanız kanalınızı kısa sürede büyütebilirsiniz. Ancak diğer sosyal medya platformlarında paylaşmadan sadece YouTube'da büyümesini beklerseniz biraz yavaş ilerler, çok yavaş ilerler. Tabii ki izlenmiyor diye de arkadaşlar pes etmek yok. Bu işe girdiyseniz kanalınız zaman zaman izlenmeyecek, içerikleriniz zaman zaman hiç izlenmeyecek. Bazen çok uğraşarak, çok önem vererek içerik üreteceksiniz ama ürettiğiniz içerik, ürettiğiniz video hiç izlenmeyecek arkadaşlar. Böyle durumlar yaşayacaksınız. O zaman şevkiniz kırılmasın, videolarım izlenmiyor diye sakın bırakmayın arkadaşlar. Böyle şeyler mutlaka yaşayacaksınız.
Bazen de hiç önemsemediğiniz bir içerik çok izlenecek. Böyle şeyler mutlaka yaşayacaksınız. Buralarda şevkiniz kırılmasın. Mutlaka devam edin. İzlenmiyor diye bırakmayın. Arkadaşlar videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Video bayağı bir uzun oldu. Anlatacak daha çok şey var aslında ama onları da diğer videolarımızda anlatalım. Nasıl içerik üreteceksiniz, video nasıl yükleyeceksiniz, bunlardan ileriki videolarımızda bahsedelim. Kanalınızdan kazandığınız paraları nasıl çekeceksiniz, banka hesabınızı nereye ekleyeceksiniz, nasıl ekleyeceksiniz, bunlarla ilgili ileride videolarımız gelecek. YouTube'dan kazandığınız paraları arkadaşlar Google AdSense'ten çekiyorsunuz. AdSense'te hesap oluşturuyorsunuz. Banka bilgilerinizi giriyorsunuz. YouTube kanalınızı da Google AdSense'e bağlıyorsunuz ve kazandığınız paralar YouTube AdSense'te birikiyor. Daha sonra çekim yapmak istediğinizde oradan çekim emri veriyorsunuz arkadaşlar ve oradan paranızı çekiyorsunuz. YouTube'da kazancınız dolar olarak hesaplanıyor ama Google AdSense hesabınıza TL olarak yatıyor ve çekim yaptığınızda da hesabınıza, banka hesabınıza TL olarak geliyor. Bu konularda bizden yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi YouTube kanalımıza katıl butonundan üye olarak bizimle iletişime geçebilirsiniz ve sosyal medya hesaplarınızın yönetimi konusunda bizden yardım alabilirsiniz.